Günaydın, saatlerimiz onu gösteriyor. Parapolitikle karşınızdayız. Sıcak gelişmeyle devam ediyoruz. Sumud filosu Gazze'ye doğru ilerlerken soykırımcı İsrail donanmasının müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. Bu sıcak gelişmeye dair detaylarla başlayalım. Gazze'ye doğru ilerleyen Sumud filosuna, küresel Sumud filosuna İsrail baskın düzenledi. Aralarında 30 Türk vatandaşının da bulunduğu 201 aktivist gözaltına alındı. Filoda yer alan Mikeno gemisi ise ablukayı delerek Gazze karasularına ulaştı. Soykırımcı İsrail donanması Gazze'ye yaklaşan küresel Sumud filosuna saldırı düzenledi. Dün akşam saatlerinden itibaren filoyu kuşatmaya başlayan İsrail donanması bir süre sonra sivil gemileri uluslararası karasularında asker çıkardı. Son gelen bilgilere göre işgal güçleri 26 tekneyi alıkoydu. Aralarında 30 Türk'ün de bulunduğu 201 aktivist gözaltına alındı. Öte yandan Gazze ablukası Mikeno gemisi tarafından delindi abluka. Küresel Sumud filosunun canlı takip sistemine göre Mikeno gemisi Gazze karasularına giriş yaptı.